Ay, ödevlerimi akşamdan yapmadığım için şimdi okula gitmeden yetiştirmeye çalışıyorum. <laughs> Bu çok zor, çok zor. Babiş, babiş.
Aleyna, Aleyna. Aa, ben de tam seni çağırıyordum Aleyna ya.
Ya babiş ya, ben bu ödevi yetiştiremeyeceğim galiba. Keşke akşamdan oyun oynamasaydım.
Ya bak bak akşam ne çok fazla Roblox oynadın. Keşke akşam ödevini yapsaydın da şimdi rahat olurdun değil mi?
Evet baba, daha kahvaltı bile yapamadım. Kahvaltı hazırladın mı? Ya annem neden bugün sabah köründe gitti işe ya? Of, karnım da çok acıktı ha.
Ya harbiden neyse neyse Aleyna bence <laughs> hemen yiyelim.
Efendim baba. Hemen. Oh.
Vam yam yam yam.
Ya gıdışı ne yaptın babişim ya? Nasıl yiyorsun ya? Of, zaten şip şişman olmuşsun. Bir de cereal'ları götürüyorsun ha. Var ya. Annem görmesin.
Evet evet ben çok severim onları çok severim. Neyse ya geç mi kalacağız saate bakak.
Baba. Baba geç kalıyoruz da sandviçim nerede?
Ana.
Sandviçim nerede?
E, sandviç sandviç dolaba koymuştum soğusun diye. Hı?
Tamam babacığım. Ana waffle da koymuş annem.
Heh şurada.
Hemen waffle'ımı alayım da çantama koyayım.
Heh.
Sonra açlıktan ölürüm ha öğlen yemeğinde. Tamam babacığım. Allah, saat kaç? Saate bakayım. Hii, baba saat sekize on var.
Hey!
Koş koş. Metroyu kaçıracağız.
Sekiz on mu var? Koşalım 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 koşalım.
Tamam. Dur evin kapısını kilitleyelim de evimize hırsız girmesin. Selen.
Tamam tamam.
Selen. Heh.
Ana!
Kanki. Ya gelsene hadi, geç kalacağız okula var ya. Hemen bir an önce gidelim babiş. Hadi koş koş. Sen de işe geç kalıyorsun ha.
Hadi koşalım koşalım koşalım.
Sonra müdürün sana var ya der ki geç kaldın diye seni işten kovar ha.
Koşalım koşalım. Ay, benim için <laughs> kaldı ya.
Allah.
Evet evet hadi gidelim. Durun her şeyime bakayım şöyle her şeyim tamam mı?
Bak tamam.
Her şeyim tamam mı?
Bak bakayım baba. Ah, günaydın günaydın ya.
Olamaz.
Ana bizim Tatlış teyze de burada. Tatlış teyzem nasılsın?
Kızım kızım.
Evladım,
Efendim babiş.
Kızım.
her zaman.
Ben sunumlarımı unuttum.
Efendim babiş.
Siz neyse okula geç kalmayın. Gidin ben de sunumları alıp, alıp diğer metroya binerim artık.
Tamam babiş, sen hiç merak etme. Biz Selen'le beraber gideriz. Hem Tatlış teyze de burada. Hiç merak etme.
Tamam o zaman bay bay kızım.
Görüşürüz baba. Tatlış teyzem.
Evladım, çok kötüyüm gene her zamanki gibi kalbim ağrıyor.
Efendim Tatlış teyzem. Ana. Ya Tatlış teyzem kalbin mi ağrıyor gene? Ay hastaneye mi gidiyorsun?
E, Evet, hastaneye gidiyorum.
Ay Tatlış teyzem, biz sana Selen'le beraber yardım ederiz metroya binmen için okula giderken. Hiç merak etme, tamam mı?
Evladım, sabahtan beri bacaklarım ağrıyor.
Tamam. Oy oy.
Oturamadım bacaklarımdan dolayı. Bir banka oturamadım.
Ay. Tatlış teyzem yardım edelim mi senin oturmana şu banka, böyle oturmak ister misin?
İsterim evladım, isterim.
Ama gerçi metro gelecek ama. Heh tamam. Oh Tatlış teyzem sen gelene kadar otur. Aha geldi. Ana merhaba Ayaz abi. Metroyu süren şoför Ayaz abi bu. Merhaba, günaydın Ayaz abi. Ay geç kalmadık değil mi? Aha merhaba. Koşu koşun arkadaşlar, hadi geç kalırız. Tatlış teyzem gel yardım edeyim Tatlış teyzem gel. Yavaş yavaş gel Selen, yardım edelim Tatlış teyzeye. Geç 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 geç. Tatlış teyzem otur sen şuraya. Otur. Ha. Merhaba ya.
Oh.
Şey sporcu abi. Sen gene spora mı gidiyorsun bugün ya? Bu sporcu abi var ya Selen, hani her gün karşılaşıyoruz. Her gün spora gidiyor ya merkezdeki. Apo Ayaz abi. Ayaz abi babam bugün gelemedi ya. Otopilota mı aldın Ayaz abi? Ne yaptın metroyu? Allah otursana yerine. Nereye gidiyorsun? Ayaz abi biz okula gideceğiz de sen durak durak sür işte.
Bir şey diyeceğim. Selen dur ben de oturayım yanına da. Ay var ya sakın dedi ki babam. Ana bu kim ya? Burada bir yeni birisi var. Şey merhaba. Sizi ilk defa görüyorum ben şeyde metroda. Kimsiniz? Anam iş adamı mıdır? Nedir bu? Aa, merkezde mi çalışıyorsunuz? Öğretmene de benziyor. İş adamıymış Selen, gördün mü iş adamını? Metroda bir tane iş adamı var. Tatlış teyzem. Tatlış teyzem.
Efendim.
Bir şey ister misin?
Ne?
Sana su falan verelim mi? Selen gitsin su alsın mı ya şeyden? Şurada bak ki.
Yok çocuğum, gerek yok. Sizin harçlığınız sizde kalsın canlarım.
Tatlış teyzem burada metroda bedava su veriyorlar. Bak şurada hemen mutfak var. Oradan getirelim. Selen, heh, Tatlış teyzeme bir su versene.
Tamam, su getir. Yalnız evladım bana bir böyle sıcak su getirir misiniz?
Heh.
Soğuk su bo boğazımı ağrıtıyor.
Ay, ay Ayaz abi ne oldu? Heh. Ana şey metroyu sürsen. Şimdi bir şey diyeceğim Tatlış teyzem. Senin neyin var gene hastaneye gidiyorsun?
Efendim evladım.
Daha geçen hafta gitmiştin hastaneye. Ne oldu gene?
Evladım kalbim işte ağrıyor.
Ay Tatlış teyzem ya. Şimdi biz okula geç kalmasaydık ben götürürdüm seni. Senin hiç torunun, çocuğun, yardım edecek kimsen yok mu Tatlış teyzem?
Evladım var var. En az üç tane torunum var ama hepsi teknoloji, telefon, tablet. Hepsi onlarla ilgileniyor.
He.
Hiçbiri beni te- sevmiyor.
Baksana. Ay Tatlış teyzem sen çok tatlısın. Baksana şuradaki iş adamı amca bile sana su getirdi. Ay sakın bir şey olmasın sana. Ben seni çok seviyorum.
Evladım, evladım sen işini yap bak. Sonra maaşını keserler bak.
Ay.
Bir şey olmasın. Oh.
Evet iş adamı abi sen işini yap. Bir şey diyeceğim ben de çok yoruldum ya. Şuraya oturayım. Selen gel sen de otur. Tatlış teyzem sen hiç kıpırdama tamam mı?
Tamam canım çocuğum. Ay.
Heh. Ay var ya Selen saat kaç oldu ya? Ay bir dakika ben bir babişimi arayayım bakayım. Bıdıdıt bıdıdıt.
Efendim kızım, efendim kızım.
Gıdışı ne yaptın babacığım? Ne yaptın? Sunumunu aldın mı?
Aldım kızım aldım ya ama çok aradım ya, nereye koyduysam artık masamın üstüne koymuşum, bulamadım iki saat ya.
Hı, anladım babacığım tamam ben okula gidiyorum beni merak etme diye aradım. Yanımda Selen var bir de Tatlış teyze var. Hani var ya yaşlı olan Tatlış teyze o var. Tamam babacığım.
Tamamdır tamamdır kızım.
Görüşürüz babişkom.
Görüşürüz görüşürüz.
Heh, Tatlış teyze.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ah. Ana Selen koş koş Tatlış teyzeye bir şey oldu.
Ay. Aa, aa. I, ı, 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 ı,
Tatlış teyzem. Tatlış teyzem sana ne oluyor? Hemen ambulansı aramam lazım. Bıdıdıt bıdıdıt. Alo ambulans mı? Ayaz abi hangi durağa gidiyoruz?
ı, ı, ı,
Hangi durağa gidiyoruz? Haber vermem lazım. En yakın durak hangisi? Göl durağı mı? Tamam. Şey alo e, merhaba benim Tatlış teyzem.
ı,
Biz metrodayız. Kalp krizi geçiriyor galiba. Lütfen e, göl durağına ambulans gönderir misiniz? Çok acil, çok acil. Ayaz abi yardım et, yardım et. E, kalp masajı falan yapmamız lazım galiba. Yardım et. Kucağına al Tatlış teyzemi.
Ay arkadaşlar. Of ne zaman geleceğiz bu durağa? Bakayım. Geldik geldik çabuk. Anam ambulans. Selen koş. Ambulans geldi mi? E, doktor doktor burada hasta var, koşun burada. Yardım edin lütfen. Burada burada bakın. Tatlış teyzem. Ay sesi de çıkmıyor. Tatlış teyzem iyi misin?
Çok kötü.
Götürelim götürelim. Selen biz tatlış teyzemin yanına gidelim mi arkadaşım? Nereye koydular onu? Heh. Allah buraya koydular galiba. Tatlış teyzem ben biz yanındayız, hiç merak etme, tamam mı? Ay.
Evladı çok kötü.
Selen tatlış teyzemin elini tut. Tamam mı? Yoksa o korkmasın, ona bir şey olmasın. Sen hiç merak etme. Yetiştiriyoruz seni. Yetiştiriyoruz.
Kalbim çok kötü.
Ay. Tamam tatlış teyzeciğim. Tamam hiç üzülme. Gelin. Allah dikkatli olun. Heh, indi. Tatlış teyzem dikkatli.
Çok kötü.
Koşun koşun koşun. Gel Selen'cim gel.
Evladım, siz okulunuza gidin, bir şey olmaz.
Allah. Tamam. Ay dur bir doktordan haber alalım da tatlış teyzeciğim.
Aa,
Ay doktor abla nesi var tatlış teyzemin, iyi mi?
aa,
Ama hii, kalp krizi geçirmiş diyor.
çok kötüyüm.
Zaten kendini çok kötü hissediyordu. Hastaneye geliyordu tatlış teyzem. Aa, ah kapı kafama çarptı.
Evladım.
Anam. İlacını düzgün kullanmamış. Çok kötü kullanmış diyor ya. Olamaz ya. Tatlış teyzem sen niye ilacını kullanmadın? Sedye getirin sedye. Heh.
Evet, evladım, ben e, hangi ilacı kullanacağımı bilmiyorum.
Heh.
Benim torunlar ilaçlarımı sakladılar.
Heh. Ay tatlış teyzem.
Benim iyi olmamı gözlerine alamadılar.
Gelin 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 tamam. Tatlış teyzem bir şey diyeceğim. Doktor abla tatlış teyzem iyileşirse ilaçlarını içecek ya. Merak etme tatlış teyzem, senin evin bize yakın ya. Ben orada senin ilaçlarını her gün veririm.
Am, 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 am.
Hiç merak etme. Selen'le beraber gideriz değil mi Selen?
Teşekkürler evladım.
Değil mi arkadaşım? Ha buradaymışsın arkadaşım gel. Arkadaşım bir gün sen verirsin bir gün ben veririz, tamam mı, sırasıyla hiç unutmamış oluruz. Şey e, tatlış teyzeciğim bizim gitmemiz lazım tamam mı?
Efendim evladım.
Okula geç kalacağız. Tamam mı tatlış teyzem?
Evladım canınız sağ olsun.
Heh.
Teşekkür ederim yanımda durduğunuz için. Görüşürüz.
Hiç önemli değil tatlış teyzem, biz okuldan sonra seni ziyarete geliriz yine. Hadi gelin arkadaşlar. Ayaz abi yürü koş koş. Metroda insanlar bekliyor, koşun. Gelin. Met Ana sporcu abi. Mı, var ya. Yuh burada kaza da olmuş. Abo tatlış teyzem gelirken baksana neler neler olmuş. Ana şu ortalığın haline bakın. E, Selen okula geç kalacağız kanki yürü. Anam, Ayaz abi sen de metroyu biraz hızlı sür tamam mı? Öğretmen var ya cetvelle bekler bizi sonra. Allah şu, ana arkadaşlar burada garip garip bir şeyler olur ha, ben korkmaya başladım. Bu da kim acaba? Ay neyse ya neyse ne bana ne canım, ben bir an önce okula gideyim de şimdi babam tatlış babam göbüşünü göbüşünü öptüm babam ararsa var ya mahvoluruz. Heh, oturdum ben. Ana bu zengin abla da kim? İlk defa görüyorum. Vay be çantaya bak Gucci.
<laughs>
Ana Aa!
Merhabalar.
Sen kimsin?
Ben, ben hırsız.
Ayaz abi.
Ver bakalım şu çantayı.
Ayaz abi. Ayaz abi kapkaççı geldi.
<laughs>
Kapkaççı geldi metroya.
Çantayı aldım. Çantayı aldım.
Ana. Güçlü abi bak bak sporcu abi onu kovalıyor, kapı açılmadı. Ana kapkaççı kaçırıyor. Koşun koşun. Zaten buralarda bir gariplik olması belliydi. Aa, kim yakalayacak bunu?
<laughs> Çantayı aldım.
Kimsin lan sen? Hayır. Bıraksana o tatlı ablanın çantasını. Baksana abla çok üzüldü ya. Aa, polis arayın, polis arayacağım, polisi polisi. Badedit badedit.
Aa!
Alo polis mi?
Alo buyurun.
Şey, bir tane kapkaççı bir tane ablanın çantasını çaldı.
Polis.
Şu an polis merkezinin önündeyiz. Hiç de uzak değiliz size. Lütfen yakalayın, yardım edin bize. Neredesiniz? Keşke o...
Merak etmeyin geliyoruz.
Yakalayamazsınız ki.
Ana.
Yakalayamazsınız ki, çantayı aldım işte.
Aha. Aha işte bak polisler buldular seni.
<laughs>
Bak işte buradalar.
Hı?
Gel buraya gel bak.
Ee,
Eller yukarı.
Kaçamazsın. Heh.
Eller yukarı.
aa, tamam, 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 eller, el- eller, eller yukarı, eller.
Heh. Ana.
Çantayı bana ver. Hemen.
Ha, al, al, al.
Çantayı hemen ver, sahibine geri vereceğiz. Ha seni kapkaççı seni. Niye çaldın buradaki güzel ablanın çantasını?
Yürü.
Bak ağlıyor. Polis abla. Ça- çantanın
Ya ne, ne
Hadi gidelim.
sahibi burada.
için ya?
Çantanın sahibi burada.
Ya para lazım bana, para, para.
Hanımefendi, hanımefendi sizi ko- e, karakola bekliyorum.
Heh. Aa, abla senin karakola gitmen gerekiyormuş zengin abla. Bununla beraber karakola gideceksin. Selen biz, biz eğer bu ablayla beraber de karakola gidersek var ya okula hepten geç kalırız ha.
Yürüyün.
Öğretmen bizi mahveder. En iyisi biz gidelim de okula bari. Koştura koştura. Ayaz abi. Ayaz abi. Sen polislere bırak bu işi de bizi okula yetiştir ne olur, yoksa okula geç kalacağız. Koş abicim koş.
Git.
Allah. Ay koşun koşun koşun. Okulda zaten metroda kimse kalmadı ki.
<laughs>
Herkes bir yerlere gitti ha. Bir biz kaldık ya. Bir şey diyeyim mi Selen kanka? Şuradan hemen şeyden okulu seçelim. Biz okula baya baya geç kaldık ha. Hemen okulu seçtim. Işınlanayım okula. Ne kadar yok uçtu. Ayaz abi. Ayaz abi geldik mi? Teşekkür ederim Ayaz abi bizi yetiştirdiğin için. Saate bakıyorum dokuza on var. Tam on dakika geç kalmışız. Selen vallahi bilmiyorum bu müdür bizi kapıda karşılar ha. Çok korkuyorum. İnşallah inşallah çok geç kalmamışızdır. Ay, gidiyoruz okula. Bakayım. Hii, müdür orada Selen. Ay ben korkuyorum. Gitmesek mi acaba ya? Ay.
Ah sizi buldum çocuklar.
Ayaz abi. Ayaz abi sen de bizimle gelsene, başımıza gelenleri anlat. Yoksa müdür bizi okula almaz bugün. Lütfen. Ay aha şuradaki abla. Geçelim bakalım okula. Sporcu abi sen daha gitmedin mi sporunla merkeze? İhi, Allah. Hii.
Üzgünüm müdür bey ya. Kızım geç kalmaz aslında. Nasıl geç kalmış ya?
Gıdışını yedim babişim.
Müdür hanım. Müdür hanım.
Müdür hanım.
Müdür hanım, ben size anlatayım. Buyurun zengin hanım, sizin kediniz. Müdür hanım, ben olayları anlatayım.
Hı?
Bakın polis abla anlatıyor.
Ee, bir kadın kalp krizi geçirdi ve bu iki kız küçük halleriyle o kadına yardım ettiler. Bu yüzden onlara dünyanın en büyük ödülünü veriyorum. Çocuklar, bunu ikinize veriyorum.
Ay gerçekten mi? Çok teşekkürler. Ödül kazandık Selen. İnsanlara yardım ettiğimiz için. Gıdışını öptüm babişim, gördün mü? Nasıl bir kız yetiştirmişsin.
Hem e, canım kızım bak
Evet.
Heh.
şöyle bir şey söyleyeyim. Sen bu yaşında o yaşlı kadına yardım ettiğin için yaşlı kadın hayatına yani göz yummadı.
Evet.
Şu anda kadın hayatta yaşıyor.
Ay. Yaşasın. Tatlış teyzem yaşasın da ben her zaman yardım ederim. Gördünüz mü müdüre teyze? Geç kaldık ama insanlara yardım ettik de geç kaldık yani. Öyle boşu boşuna değil.
Müdür hanım, sizi de karakola bekliyorum.
<laughs>
Çocuklara e, cetvelle vurmanız, çocuklara böyle sinirli sinirli tavırlar yapmanız. Çabuk karakola.
<laughs> Hadi kovalayalım kovalayalım müdüre teyzeyi.
Çabuk. Yürüyün.
Kaçma müdüre teyze, kaçma. Gel buraya.
Yürüyün.
<laughs> Kaçma kaçma.
Gel.
Kaçma. Aha kaçıyor. <laughs> Koşun. Yakalayın müdüre teyzeyi. Bir daha bize öyle yapmasın değil mi ama? Kaçma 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 müdüre teyze. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Hop yakaladım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Arıgillerin bu videosunu umarım çok beğenirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Yarınki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın.